Dinozor deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Devasa iskeletler, müzelerdeki o taşlaşmış kemikler, değil mi? Peki ya size bu kemiklerin çok daha fazlasını, yani biyolojik sırları sakladığını söylesem? Dinozorlara dair bildiğimiz her şeyi değiştirecek bir yolculuğa çıkmak üzeresiniz. İşte bu soru her şeyi başlatan soru. Paleontoloji dünyasını, bildiğimiz o ders kitaplarını falan hepsini temelden sarsan o an. Şimdi o anın tam ortasına dalıyoruz. Şimdi ekrana iyi bakın. Bu gördüğünüz şeye inanmak gerçekten zor ama bilim dünyasını resmen sarstı. Bir Edmontosaurus kemiğinin ta içinden çıkarılmış, esnekliğini hala koruyan kan damarları ve hücreler bunlar. Evet evet, yanlış duymadınız. Tam altmış sekiz milyon yıl sonra bile bozulmamış yumuşacık dokular. Peki bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu durum, bilim insanlarının yıllarca kafasını karıştıran o büyük paradoks. Normal şartlarda bir canlı öldüğünde yumuşak dokuları, yani et, damarlar, organlar falan mikroplar tarafından aylar hatta haftalar içinde yok edilir. Milyonlarca yıl değil. Peki bu imkansız görünen şeyin sırrı neydi? Cevap, dinozorun kendi vücudunun içindeydi, kanındaydı. Araştırmacılar bu inanılmaz korumanın anahtarını kanın kimyasında buldular. Ve işte o anahtar kavram, Fenton reaksiyonu. Normalde bu reaksiyon hücrelere zarar veren bir süreç olarak bilinir. Ama işin ilginç yanı, nasıl oldu da böyle bir süreç milyonlarca yıllık adeta mükemmel bir koruma kalkanına dönüştü? Süreç aslında çok basit, üç adımda gerçekleşiyor. Bir, hayvan ölüyor ve kan hücreleri parçalanmaya başlıyor. Bu da içlerindeki bütün demirin etrafa, dokulara yayılması demek. İki, işte bu demir seli o bahsettiğimiz Fenton reaksiyonunu tetikliyor. Ve üçüncü en kritik adım. Bu reaksiyon sonucunda ortaya çıkan radikaller var ya, onlar protein moleküllerini birbirine öyle bir kenetliyor ki adeta moleküler düzeyde bir zırh örüyorlar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz, bir tür hücresel tabaklama işlemi. Hani deriyi işleyip kösele yaparlar ya, aynı onun gibi. Bu işlem yumuşak dokuyu inanılmaz derecede sert, esnek ve dayanıklı hale getiriyor. Yani çürümesini engelliyor.
İşte fark tam olarak bu. Solda doğanın bildiğimiz kuralı var. Her şey çürür, yok olur. Sağda ise demirin gücüyle bu kuralın nasıl alt edildiğini, dokuların çürümeye karşı nasıl direndiğini görüyoruz. Milyonlarca yıl süren bir korumadan bahsediyoruz.
Peki bu keşfin önemi sadece kemiklerin içinde bulduklarımızla mı sınırlı? Asla. Şimdi işin daha da heyecanlı bir kısmına geliyoruz, dinozorların dış görünüşüne, özellikle de tüylerine. Bu buluş dinozor imajımızı nasıl baştan yazdı, hep birlikte görelim.
Yani bu inanılmaz kimyasal koruma süreci sadece kan damarlarını değil, tüyler gibi çok daha narin, çok daha hassas yapıları da koruyabilmiş. Bu da demek oluyor ki artık dinozorların gerçekte ne kadar çeşitli, ne kadar renkli göründüğüne dair elimizde somut kanıtlar var.
Bu tabloya bir bakın, gerçekten inanılmaz. Tüylerin sadece uçmaya yaramadığını çok net görüyoruz. Mesela Sinosauropteryx o çizgili kuyruğuyla muhtemelen kamuflaj yapıyor veya iletişim kuruyordu. Devasa bir yırtıcı olan Yutyrannus kendini sıcak tutmak için tüyden bir kürk kullanıyordu. Ve Caihong, o ise adeta yürüyen bir gökkuşağı gibi yanar döner tüyleriyle etrafta salınıyordu.
Tabii ki bu değişim, yani pullardan tüylere geçiş bir gecede olup bitmedi. Hani pat diye bir sabah uyandılar ve hepsi tüylüydü gibi bir durum yok. Evrim böyle işlemiyor. Fosiller bize çok daha kademeli ve ilginç bir hikaye anlatıyor. İşte o hikayenin adı bölgeli gelişim. Peki bu ne anlama geliyor? Şu demek. Bir dinozorun vücudunun bazı kısımları bildiğimiz sürüngen pullarıyla kaplıyken başka kısımlarında kuş tüyü benzeri yapılar olabiliyordu. Sanki evrim, acaba tüyler şurada nasıl durur, burada işe yarar mı diye farklı bölgelerde denemeler yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz.
Ve şimdi geldik dinozorların kralına, tüm zamanların en ikonik, en meşhur dinozoruna, T-Rex. İşte bu yeni bilgiler, T-Rex'in gerçekte neye benzediği sorusunu paleontoloji dünyasının en ateşli tartışmalarından birine dönüştürdü. Pullu bir canavar mıydı yoksa tüylü bir dev mi?
Tartışmanın iki tarafında da çok güçlü kanıtlar var. Bir yanda T-Rex'in Yutyrannus gibi devasa akrabalarının tüylerle kaplı olduğunu biliyoruz. Ayrıca yavru T-Rex'lerin vücut ısılarını korumak için tüylere ihtiyacı olabileceği düşünülüyor. Ama diğer yanda yetişkin T-Rex'lerden elimize geçen çok net fosilleşmiş deri parçaları var ve bunlar küçük, tanecikli pulları gösteriyor. Bu da mantıklı çünkü filler gibi dev hayvanlar aşırı ısınmamak için kalın örtülerden kurtulur.
Bu alıntı tartışmanın ne kadar hassas bir noktada olduğunu çok güzel özetliyor aslında. Yani evet, elimizdeki kanıtlar yetişkin bir T-Rex'in pullu olduğuna işaret ediyor. Ama bu, genç T-Rex'lerin tüylü olabileceği ihtimalini ortadan kaldırmıyor. Bu kapı hala açık.
Bütün bunlar bizi nereye getiriyor? Şuraya, bir fosilin ne olduğuna dair tüm anlayışımız kökünden değişti. Artık onlara sadece taş olarak bakmıyoruz. Peki bu fosil biliminin geleceği için ne anlama geliyor?
İşte en önemli çıkarım bu. Fosiller statik, cansız kayalar değiller. Onlar milyonlarca yıl öncesinin biyolojik sırlarını içinde saklayan adeta birer kimyasal zaman kapsülü. Ve bu yolculuğu aklımızda bu büyüleyici soruyla bitirelim. Eğer kan, hücreler, hatta narin tüyler bile altmış beş milyon yıldan fazla bir süre bozulmadan kalabiliyorsa, bu antik kemiklerin içinde daha ne gibi inanılmaz sırlar kilitli olabilir? Kim bilir, belki de daha yeni başlıyoruz.